Emperyalizm nedir? Emperyalizm bir devletin kendi sınırları dışındaki başka halklar ve onların toprakları üzerinde onların rızası olmadan egemenlik kurma yönündeki politikasıdır. Lenin'e göre ise emperyalizm kapitalizmin en yüksek aşamasıdır. Kapitalizm tekelci aşamaya vardığında ürettiği fazla ürünleri satmakta zorluk çeker. Bu da bir takım krizlere sebebiyet vermektedir. Maksimum kar amacı ile maksimum üretim yapan kapitalistler ellerinde kalan ürünleri satmak için yeni pazar alanları yaratmaya yönelirler. Bu anlamda diğer ülkeleri askeri, siyasi, sosyal ve kültürel anlamda işgal ederler. İşgal ettikleri ülkelerin bağımsızlığını elinden almakla kalmaz, ülkenin doğal kaynaklarını da ele geçirirler. Ülkeye siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel anlamda bir darbe vururlar. En nihayetinde işgal ettikleri topraklara ellerinde kalan fazla malları satarak hem o bölgenin esnaf ve yerli üretimini yok ederken hem de doğal kaynaklarını sömürerek ikinci bir defa darbe vurmuş olurlar. A B D'nin iki bin üçteki Irak işgali buna bir örnektir. İşgalden önce hemen hemen hiçbir Amerikan firmasının bulunmadığı Irak, bugün McDonald's gibi büyük tekelleşmiş şirketlerin pazar alanı haline dönüşmüştür. Bunu daha da basitleştirmek için burjuvayı bir toprak ağası, fabrikayı tarla ve emekçileri de o tarlada çalışan ırgatlar olarak düşünelim. Toprak ağası köylülerine her yıl ortalama iki yüz elli kilo domates üretip satmaktadır. Ve bu toprak ağası işçilerini maksimum üretim ve kar amacıyla daha fazla çalıştırıp yılda iki yüz elli kilo yerine beş yüz kilo üretmeye başlamıştır. Elinde kalan diğer iki yüz elli kilo domatesi satabilmek için diğer köyleri de kendisine pazar alanı yapması gerekmektedir. Toprak ağası elindeki fazla üretimleri satmak için diğer köyleri işgal ettikçe tarlalarının ve işçilerinin sayısını da arttırmakta ve aynı zamanda diğer köylerdeki doğal kaynakları da kendi tarlaları için kullanmaya başlamaktadır. Toprak ağası işgal ettiği köylere kendi örf adetlerini, kendi kurallarını ve kendi görüşlerini de götürmektedir. En basit haliyle emperyalizm budur. Emperyalizm, tekelleşmiş kapitalistlerin kendi ülkesindeki işçilerini ve diğer devletlerin halklarını en had safhada sömürdüğü, kapitalizmin en yüksek aşamaya vardığı halidir. Marx'ta kalın.